Çiçek istiyorum.
Oğlum az önce yedin ya. Neyse al, az kalmış.
Kart istiyorum.
Al bakalım çikolata.
Cips istiyorum. Cips.
Al bakalım cips.
Nutella istiyorum.
Al bakalım Nutella'nı. Daha fazla bir şey istemeden ben kaçıyorum. Şeker yer misin?
Bir de yiyeyim.
Çok güzel bir şekerlerimiz.
Evet.
Onur, Onur ne yapıyorsun?
Ne?
Hey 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 hey.
Şekerlerimiz.
Şekerler benim oldu. Şekerler benim oldu. Görüşürüz. Devran al. Bu da benim. Onur, Mentos ister misin?
Evet.
Bu senin bak o zaman. Devran, Devran, Devran bu hal ne ya? Çok sıcak diye atletle geziyorsun.
Benim.
Bir tane vereceğim. Ah, aç elini, aç elini. Hop. Yere düştü.
Onur sağ mı sol mu?
Sağ. Yeah.
Onur sağ mı sol mu?
Sol.
Var.
Yeah. Yes.
Toz şekerler geldi. Biri senin, biri de senin.
Biri benim mi?
Evet senin.
Gerçekten mi?
Evet. Şaka şaka.
Değil mi?
Bu benim.
Al bakalım. Hava sıcak, atlet giymiş arkadaşlar.